Arkadaşlar hepinize merhaba. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şu anki videomda günün ikinci videosu bu. İnşallah birazdan üçüncüyü de çekeceğim. Saçlar rahatsız etmese beni, arkamda batmasa. Ee, arada bir kahve içebilirim. Şöyle soğuk kahve. Çünkü tam karşımda <laughs> pencere var. Müthiş bir sıcak var. Biliyorsunuz çok sıcak zamanlardan geçiyoruz. Gerçekten çok sıcak. Ee, bu yeme içme videolarda pek sevmiyorum ama maalesef çok üzgünüm. Arada bir kahve içebilirim. Ee, başlıktan da anlayabileceğiniz gibi cilt bakım rutinim. En başta söyleyeyim, yağlı, bol gözenekli, sivilceli bir cilde sahibim. Makyaj videolarına da denk geldiyseniz zaten bunu bol bol görüyorsunuzdur yani. Ee, cilt bakımında bu sene neler yaptım? Yüzümdeki sivilcelerde müthiş bir azalma oldu. Vücudumun yağ, yüzümün daha doğrusu yağ kontrolünü, yağ dengesini biraz seviyede tutabildim, kontrolü ele alabildim diyebilirim. Ee, cilt bakımında kullandığım birçok ürünü değiş, birçok değil yani komple ürünleri değiştirdim. Hatta markayı değiştirdim. Gerek bundan gerek de kullandığım başka bir üründen bahsedeceğim. Ee, cilt bakımında bence yazın olmazsa olmaz şu krem benim hayatımı kurtardı diyebilirim. La Roche-Posay'in e, elli Plus Anti-Shine, yani parlama karşıtı güneş koruyucu kremi. Gerçekten e, küçük gibi görünse de bütün yaz boyunca ben bunu yüzüme uyguladım. Bununla birlikte Coppertone'un, Coppertone da bir Avustralya markası. Eczanelerde bulabileceğiniz bir marka. Bu da gene elli Plus koruma faktörlü, antioksidan ve anti-aging özellikleri bulunan dermatolojik olarak test edilmiş yüz ve vücut kremi. Bunu hem yüzüme hem vücuduma kullandım ve tatile giderken de çantamda muhakkak olacak ürün şu ikisi. Ee, yüzümü bu sene hiç yakmamaya çalıştım çünkü çok çabuk lekeleniyor. Sonra o lekeleri gidermek için işte sürekli peelingler, maskeler, bilmem neler. Bütün bir kış canım çıkıyor. Tam temizlendi. Evet, lekelerden arındı derken gene yaz geliyor. O yüzden bu sene yüzüm oldukça açıktı. Mesela makyajımı yaparken video çektim ama yeni kamerayla olduğu için bir görüntüyü göremedim falan filan derken ışık çok garip olmuş ama istiyorsanız gene de yayınlarım. Ee, bayağı bir fark ediliyor. Yani boynum ve yüzüm arasında şu an kollarımla falan gayet normal. Hatta kollarım daha bile koyu durabiliyor. Yüzümü hiç yakmamaya çalıştım. Sürekli şapkalar kullanmaya çalıştım. Çünkü yani Güneşin verdiği zararı hiçbir şey aslında cildimize vermiyor. O yüzden bu sene bir tık daha rahat geçirdim diyebilirim. Hamilton'ın da şöyle güneş koruyuculardan söz açılmışken Sport elli Plus güneş koruyucusunu gerek vücuduma gerek yüzünüze kullanabiliyorsunuz. Şu ürün hem koruyup hem bronzlaştıran bir ürün. Yani deli gibi böyle sıcakta müthiş güneşin tam tepede olduğu saatlerde dahi gü-, şey havuza indim ama hiçbir şekilde bir kızarma bir yanma olmadı. Gelelim başka bir duruma. Ee, şöyle isterseniz ben sırayla gideyim. Hani akşamları benim cilt temizleme rutinim ne şekilde? Belki biraz çok konuşuyorum. Video uzayabilir. Kusura bakmayın ama seven arkadaşlarım için umarım faydalı bir video olur. Ne şekilde cilt rutin, e, cildimi temizliyorum, makyajımı temizliyorum, yüzümü temizliyorum. Ne, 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 ne? <laughs> Niye bu kadar ne elledim ben bilmiyorum. Hemen başlayayım o zaman. E, miseler su olarak Bioderma'nınkini kullandım. Gerçekten şimdiye kadar <laughs> kullandığım en iyi, en güzel temizleyen, göz makyajımı hiçbir şekilde, e, böyle rimelime kadar pıt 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 çıkaran harika bir makyaj temizleyiciydi. Elimde daha devamı var, almıştım, kullanıyorum. Şu an sadece bitenlerdeki boş şişeyi göstereceğim size. Bir de ben şöyle bir şey yaptım. Ee, eşim benden çay ağacı yağı istemişti. Onun da cildi çok hassas. E, seboroid dermatit hastası. Çay ağacıyla bir şeyler bir şeyler yapacaktı. Ha dedim, ben çay ağacı yağını duymuştum. İşe yarıyordu. Bir tane de kendime alayım. Rossmann'larda satılan Alta Farma'nın şöyle çay ağacı yağını aldım. dokuz doksandı bunun fiyatı. Şöyle işte üstündeki paketi okurken makyaj temizleme suyunuza birkaç damla damlatırsanız işte sivilcelere etkili oluyor. Ya dedim hani damlatayım ne olur. Şunun daha küçük iki yüz elliliği vardı. Şöyle yarımdaydı. Açtım bunu. Ne kadar diyeyim size, e, iki yüz ellilik şişenin yarısına bir on damla kadar damlattım. Evet yani koku çok keskin bir koku. Ee, böyle mentol kokularını falan seviyorsanız çok fazla rahatsız etmeyecektir sizi. Ama şöyle bir durum var. Göz makyajımı sadece Bioderma'nın Sensibio H iki suyuyla temizledim. Tüm yüzüme de bunun içine ayrı, o da ikinci bir şişeydi. Gene Bioderma'nın içine Alta Farma'nın çay ağacı yağını damlattım. Heyecanlandım. Yani onun etkisi çok büyük çünkü.
Bütün sivilcelerim söndü diyebilirim. Yani şuralarda benim mutlaka sivilcelerim oluyordu. Dönemsel çıkanlar tabii ki gene tek tük çıkıyor ama şunu kullanmadan önceki kadar değil. Çünkü her akşam ya da makyaj yaptığım zamanlarda ben cildimi şu ikisini karıştırarak temizledim. Göz makyajını sadece Bioderma ile, yüzümün kalan yanak, burun, işte çene, alın kısmını şu ikisini karıştırarak temizledim. Tekrar söylüyorum, yani yüzlüğüne on on bir damla damlatmanız yeterli. Çalkalıyorsunuz, o zaten bulanık bir hale geliyor. Bu şekilde pamuğunuzun üstüne dökerek makyajınızı temizliyorsunuz. Kokusuna tahammül edebilirseniz toniğinizin içine koyabilirsiniz. Gül suyuyla bunu karıştırabilirsiniz. Gerçekten e, sebum oluşumunu, yağı, e, yağ kontrolünü müthiş dengeliyor. Benim sivilcelerimi çok güzel azalttı. Tabii bununla birlikte e, sürekli yüzüme maske yapıyorum. Şu an onları göremedim, ona bir bakındım. Maskeleri hangi düzenle ne şekilde yapıyorum onun da videosunu çektim. Onun da linkini bırakırım aşağıya. Onu da kontrol edin. Bunu kullandım makyaj temizleme suyunda. E, nemlendirici kremi, cilt temizleyicimi değiştirdim. Ve maskelerimi düzenli yaptığımda gerçekten yüzümdeki sivilceler bitti. Yani evet yağlanıyor. Gene yağlanıyor ama eskisi kadar çok fazla değil. Tekrar dediğim gibi özel dönemlerimde, periyot dönemlerinde tekrar sivilceler çıkıyor çıkmıyor değil, pıt pıt şöyle bir iki tane, ama diğeri gibi şu çene bölgemde sürekli bir sivilcelenme, en ufak bir şeyden bir sivilcelenme olurdu. Ben bunu e, şuna bağlıyorum. Gerçekten kullandığım zamandan beri bir kontrol altında oldu. Gözeneklerimde küçülmeler oldu. Dediğim gibi bunlar hepsi işte nemlendiriciler, e, maskeler ve bununla ilgili. Maskelere bakarsanız ondan da çok fayda gördüm. Mutlaka onları da deneyebilirsiniz. Sizin de yağlı, gözenekli ve sivilce oluşumuna meyilli cildiniz varsa. <clears throat> Daha önce kullandığım ürünler şunlardı. Yves Rocher'in temizleyicisi. Şurada poşette kalmış. Neyse, ben hep şu yeşil seriyi kullanıyordum. Peeling'de, işte serumunda. Temizleyicisi oydu. Nemlendiricisi gene onun kavanozda yeşil Yves Rocher serisiydi. Fakat e, alışveriş videolarımda göstermiştim daha önceden. Şöyle Clinique'in temizleme ürünlerini aldım. Minik minik. Özellikle şu Daily Moisturize Derma Dermatically Different Moisturizing Cream. Müthiş okudum ben de. Şöyle sarı nemlendirici her e, yani tamamen kazıdım bitirdim. Her e, blogger'da, YouTuber'da gördüğünüz krem gerçekten çok harika. Yağlı cildim olmasına rağmen çok güzel kullandım. Aynısının losyon formu. Gene yüz için nemlendirici fakat bu yazın daha rahat kullanabileceğiniz bir tık daha hafif olan nemlendirici kremi.
<clears throat> Şöyle köpüren sabun temizleyicisi. Sonra göz çevresinde şu an şunu kullanıyorum. Bu orijinal boyu, küçük boy değildi. All About Eyes göz kremi. Eğer göz çevrenizde kırışıklık, bilmiyorum yani, krem kırışıklık çok iyi gelir mi? Düzenli kullanmanız gerekir. Ben düzenli kullanmıyorum göz kremlerimi. Daha önce de bir göz kremi bitirdim. Şöyle Estee Lauder'ın, görünüyor mu, görünmüyor mu? Advanced Night Repair Eye göz kremi. Şöyle. Yani kırışıklık. Benim zaten mimik çizgilerim çok fazla. Ben ne yaparsam yapayım şöyle böyle falan konuştuğum için sürekli benim mimik çizgilerim var. Ha ne oldu? Göz çevremi çok güzel nemlendirdi. Evet, göz çevresi nemlenince zaten daha bir sağlıklı, daha bir rengi düzgün duruyor. Bir morarma olmuyor. Şu an bunu kullanıyorum. Bunu kullanmaya da yeni başladım. Su bazlı bir ürün, çok yumuşak bir ürün. Yazın biraz kullanımı zor. Benim gibi çok cildi çabuk yağlanan, çabuk terleyen biri için biraz zor ama kışın eminim daha rahat olacaktır. Şöyle kokusu falan da çok rahatsız etmiyor. Güzel bir ürün. Ondan sonra cilt bakımında şunu kullandım. Ay ama karıştırdım, oradan oraya geçtim. Neyse, Bioderma'nın bize etkinlikte gelen Hydro Bio, Hydro Bio Jel Krem. Çok güzel bir krem. Yani cildiniz yağlıysa gerçekten jel yapıda şöyle pompalı, e, su gibi bir krem. Yani sürüyorsunuz, cildiniz hemen onu emiyor. Ha, hayatta böyle bir yağlılık hissi, hiç bir şey tiksinecek bir şey olmuyor yüzünüzde. Müthiş güzel bir krem. Bir tane daha var elimde. Onu da çok severek kullanacağım bunu. Gene Clinique'ten uf, amma karıştı. Şöyle bir Clinique Smart Custom Repair Serum. Cildime bunu da uyguluyorum şimdi. Yani şundan önce bunu sürüyorum. Araba kaydı. Bilmiyorum ses geldi mi? Cildimi temizledikten sonra, makyajdan sonra şununla yıkıyorum. Ma-, e, bunu uyguluyorum. Bu neydi? Bu serumdu. Serumu uyguluyorum. Sonrasında nemlendirici kremi uyguluyorum. Eğer aklıma gelirse, canım isterse göz çevresinde uyguluyorum. Yani bu şekilde yüzüm müthiş toparlandı. Ama dediğim gibi ben gene onu çay ağacına ve şu Clinique ürünlerine bağlıyorum. Ee, Clinique ürünleri bitmek üzere. Elimdekilerin birçoğu. Tekrar şeye geçeceğim. Yves Rocher'in şu yeşil serisine geçeceğim. Hem elimde olanlar vardı hem de gene gittim peelingini aldım. Ee, başka ne var? Nemlendirici toniği falan filan gene var. Gene kullanacağım. Tekrar sivilce oluşumu olursa evet bu kez bunlardandır diyeceğim ve bir daha da keseceğim onu. İyi ki Clinique'in şöyle küçük boy deneme ürünlerini Şöyle serumlarımı iyi ki almışım, iyi ki denemişim. Ee, bu tip düşünceleriniz varsa siz de deneyebilirsiniz. Son olarak size bir peeling göstereceğim. Bu da gene benim ne çok çok bayıldığım ama memnun kaldığım ne de nefret ettiğim bir ürün. Bu Bioder'in BioClean ikisi bir arada peeling jeli. İçinde pütür pütür taneleri olan peeling jel bu. Bu bitti artık. Bitenlere geçti. Ee, bu bize gene Bioder tarafından İstanbul'da gittiğim etkinlikte verilmişti. Nasıl diyeyim? Duştayken kullanıyorum. Her duşta ben peeling kullanıyorum. Elinize alıyorsunuz, sürüyorsunuz, yıkamaya başlıyorsunuz. Bir süre sonra hafif bir yanma oluyor yüzünüzde. Benim cildim hassas olduğu için yapmış olabilir ama buna rağmen ne bir tahriş, ne bir kızarma, ne bir döküntü, cildimde herhangi bir iritasyon ya da bir sivilce falan yapmadı. Güzeldi, alınabilir bir ürün. Ben bunu Bursa'daki Korupark'ta Watsons'ta gördüm. Evet, üst kattaki Watsons'ta orada gördüm. Bioder ürünleri var. Onu da kullanabilirsiniz. Sanırım şimdilik video bu kadar. Ya biraz karıştı mı? Umarım anlaşılabilir bir video olmuştur. Dediğim gibi makyajın yapımını koydum merak edenler için ama renkler arkada çektiğim için tam masada yeni kameraya alışana kadar renkleri biraz böyle öğrenmeye çalışacağım. Biraz koyu çıkmış ama istiyorsanız genelde onu editleyip yayınlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınıza gelen sorular varsa, e, sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. E, bunlara, bu konuya nereden vardım? Şuna. E, ben daha sonra önce söyledim mi bilmiyorum. Kendim hemşireyim şu an çalışmasam da. Ee, sürekli de uzun zaman, yani dört yıl kadar dermatolojide çalıştım. Hayatım hastanelerde geçti. Artık böyle hani bir takım şeylerin neyi nasıl kullanmak gerektiği, ne yapmak gerektiğinin farkına varabiliyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa memnuniyetle sorularınıza cevap vermek isterim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tip videolar görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görmek istediğiniz farklı videolar ya da çekmemi istediğiniz, düşündüğünüz videolar varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.